Evet, ne yazık ki bu kız uyuyakaldı. Videoyu kaçırdı. Ecel Defne geçmiş olsun. Hepinize merhaba. Evet aynen. Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir video ile daha karşınızdayım. Bugün Ceren benim elime verdi videosu çekiyoruz. Geçen seferki bölüme 210 like atmıştınız. Biz 300 like'da anlaşmıştık ama ne yazık ki Ceren öyle kabul etmedi. 200 olsun dedi ve 200 like'a geçtiği için de bugün tekrar çekiyoruz. Ayrıca ki bir sonraki önceki videoda ben bir bölümde BTS dediğim için arkadaşlarım bazıları beni linçlemişler. Arkadaşlar ben de Army'yim. Yani severim. Hatta bakın şu şarkısını çok seviyorum.
Yeah, 누가 내 수저 더럽대 I don't care. 마이크 잡음 금수저 여러 배.
Evet, çok yani bayağı güzel şarkı, dalga geçmiyorum tabii ki. Her neyse. Gizem bugün bana acıyacak mısın? Şöyle Lulu'ya şey yapayım ben. Lulu sana bir şey diyeceğim. Ben evlenir misin? <laughs> Neyse aşkım, şimdi sen Mary Traders'a gir ve bana bir şey seç. Arkadaşlar siz de lütfen bu emeğimizin karşılığı olarak like atıp kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Ceren girdi. Evet, like atın. Like atmanız lazım. Aslında lazım değil ama lütfen like atın. Yani bir sonraki bölüm tabii ki gelecek büyük ihtimalle. Oh, ne olur like atın. Sen bize ne aldıracak? Hayır, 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 hayır. En nefret ettiğim kulak ya. Gir. Bir başlık da yok lan oğlum, bu saç kıza benziyor. Bunu takalım bari. Neyse, kulaklar nerede oğlum? Nerede bu kulak? Acaba kulak. Elf kulağı 5. Ya oğlum tipe bak Allah aşkına ya. Oo, videoya şimdiden eksi 550 elmasla başladık Allah'ım. Aa, abla nasıl bu kadar tatlı oldun? Evet. Dışı seni, içi beni yakar. Neyse <laughs> aşkım valmal. Arkadaşlar bu arada sürekli aklıma şu geliyor. Tut şunun ucunu döşeyelim abi. Kısa kollu pijama. Neymiş o? Kesin bu da elmastır ama nerede? Pantolonda mı? Yok, üstlerdedir bence. Geleneksel Johnson, geleneksel hanbok. Heh, kısa kollu pijama. Aa, aslında güzel bir şeye benziyor. Şöyle rengini düzeltirsek. Fena değil. Biraz mutlu oldum. Ama biraz. Al bakalım. Ho. Allah'ım, Allah'ım, Allah'ım. Neyse. Şimdi bir de arkadaşlar eskiden mobile unutmuştuk. Mobile'dan alacağız. Güzel. Mobile'ı biz geçenki bölümde unutmuştuk ne yazık ki. 3 cookie ben vereyim kardeşim. Şişme havuz. Hayır ya, o 22 bine altındı. Of.
15.000 altınmış lan. <laughs> Satın al, yine de pahalı oğlum ya. Oğlum böyle bir şey satın alınır mı ya? Arkadaşlar bunu satın alan varsa lütfen yaz. Acıma. Vay hain. Vay hain vay. Evet, Ceren Klur Shop'a girdi. Klur Shop. Klur Shop, aynen Klur Shop. Lütfen buna artık Klur Shop deyin. Klur Shop. Daha güzel oluyor. <laughs> Klur Shop. Alacak. Bu arada şapkamı tam Ceren'in ayaklarına hizaladım. <laughs> Şöyle kafasını alabilir miyim? <laughs> Soğuk gri mobilyada. Bakalım. Soğuk gri. Evet arkadaşlar, bir saattir soğuk griyi alıyorum ve buldum. 450 elmas alalım bari. Yeni gelmiş. En üstte olduğu için görmedim. Evet, 400 elmas, 50 elmas gitti. Şimdi çığlık atabilirim. Aa, neden yeter artık ya. Aynen böyle. Şu an bunu hissediyorum ben ya. Oh. Ha oğlum ya, ben bu videodan... Evet, Ceren çıktı, bakalım neler aldıracak. Şu tipe bakar mısın oğlum, böyle bir tip var mı? Ya hayır ya oğlum. Ya neden bu gözlüğü almak zorundayım ben ya Allah. Ya yeter artık 500 elmas ya. Bas gitsin ya. Piksel bakış açısı ne Allah aşkına ya. Ya oğlum ben neden böyle bir video çekiyorum? Neden ben böyle bir video çekme kararı aldım? Bir de gülüyor ya. Of, Facoti. Ya. Efkarlandı. <laughs> Doğru, efkarlandım lan ben. Ah, ah Ceren ah. Bana bu kadar şey aldıracağını bilseydim. Abi Relax'imde üçlü nadir altın gedik var. Evet, bu arada Ceren çekti. O ne lan öyle? Nadir altın gedik. <laughs> Ne oluyor lan, ne yazdı? Sürüngen gözleri. Ay ya Ceren yeter. Ya oğlum 22.000 altın ne ya? Yeter artık ya.
Of. Şu gözlükleri çıkartalım, al al. Al gözlükleri çıkarttık, al. Oğlum bu ne? Şimdi nasıl gelecek? Nerede lan? Ha. Hop mis. Girdi delik tabi. Yani zaten can atıyor. La oğlum şu mikrofonu verin biraz şarkı söyleyeyim, efkarlanayım. Verin lan bu mikrofonu. Çıkar mısın? Oho yine mikrofon için kavga var, bana asla vermezler. Oğlum şu tipe bakar mısın Allah aşkına? Mordor alın var varsa. Mordor ne lan? Yine oğlum sürekli grup çıkıyor. Neyse Ceren nerede? C G C Altın Gül tişört. O ne lan öyle? Altın Gül tişört. Ha Allah'ım. Ya oğlum bu da mı elmas? Yeter artık ya. Bu da mı elmas? Uf. Neyse sweet muit neyse açtık, yeter artık. Çıldıracağım ya. Ağlama oğlum. Süslü gözlükler. Neymiş lan bu? İnşallah ben... Neydi? AC sarsıcı tek gözlük. Yuvarlak gözlük. Aa süslü gözlükler. Aa bende zaten varmış. <laughs> Almayacağım, almayacağım. <laughs> Hey, hey, bende zaten olan. Oğlum ben neye seviniyorum? Kız içimden geçti zaten. Hey, hadi gidiyoruz. Relax. Tam onun yerine daha pahalı bir şey aldıracağım diyor. Sıçtık o. Aşkım, aşkım ben şaka yapıyordum. Bir tanem şaka yapıyordum ya. Ya ben hiç sana şey yapar mıyım ya? Ya zaten bende vardı aşkım, videoda izlersin. <laughs> Yok bu kız inanmaz. Neyse bazı aşkım. <gasps> Hayır aşkım ya oğlum. Tam ben sana yaptırdım, bari sen yapma ya oğlum ya. Allah'ım ya Rabbim arkadaşlar işte buydu.
Diyorum saç bölümünde 1000 elmas. Ejderha kral saçı.
Ama ya.
Allah.
Of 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 of. Kral saçı mıydı? Yok ikisi de aynı oğlum ya. Oğlum rengini düzeltelim bari. <laughs> Allah'ım Allah'ım. Ben neden oğlum, ben salak mıyım? Ben neden aldırıyorum Ceren'e ya?
Of. Of. Şu tipe bak oğlum. Kıza benzedim ben. Aşkım. Aşkım lütfen bak metal kafa olmasın. Aşkım yalvarıyorum. Bak metal kafa olmasın lütfen. Lütfen metal kafa olmasın. Acıdım diyor lan. İnsan sevgilisini acırmasın da olur. Neyse acı bana acı. <laughs> Allah'ım. Aa, gir bakalım. Uysuz Pokio da çok bağlı da ama neyse al geçsin al. Oğlum çok güzel bir şeye de benzemiyor. 5000 elmas. Şimdi 5000 elmasım gitti benim. Otur lan otur. Şöyle efkarlı. Arkadaşlar <laughs> videoyu izlediğiniz için ilk başta teşekkür ederim. Ama like atmayın. Aslında atın, şaka yapıyorum. Atın like. Allah'ım ya oğlum ya. Of. Bari abone değilseniz abone olun. Ben burada acı çekiyorum. <laughs> Ne olur arkadaşlar ya. Of. Aa, beni savunan biri çıktı. <laughs> Her neyse arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Daha fazla böyle video istiyorsanız like atmanız gerekiyor. Bir de kanala abone değilseniz abone olun. Allah'ım ya, çıldıracağım ya. Of, şu tipe bak oğlum. Kıza benzedik. Of.